Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha önceden de bahsetmiş olduğum 60'lığın kurulumunu yapacağız. Şimdi suyu çekiyoruz. Daha sonrasında tankı temizleyeceğiz ve bittikten sonra da tasarım yaparken ve bitkilendirirken de sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, burada APT S kullandık. Tabana böyle şekilde serdim. Ben 1,5 paket kadar kullandım şu anda. Daha önce bir yarım paket kullanmıştım. APT S kullanmamızın sebebi şöyle söyleyeyim size, tabandan besin vererek bitkilerin daha sağlıklı bir şekilde oturmasını ve devamlılığını sağlıyor. Yaklaşık 3 aya kadar da taban gübresi istemiyor. Kullanımı çok kolay. Tabanı seriyorsunuz. Daha sonrasında aktif toprağı üzerine seriyorsunuz. Şimdi geçelim. Ben aktif toprağı getireyim.
Evet, toprağımızı koyduk. Oase hiç partikül falan oluşturmadı. Gayet güzel, hoş gözüküyor. Rengi falan da gayet güzel. Fakat bizim akvaryum ölçülerimiz, yani daha doğrusu benim akvaryum ölçülerim normal olmadığı için toprak tabi birazcık az kaldı. Bu tankın ölçüsü 60-45 derinlik, 33'te yükseklik. Bu yüzden de arkaya doğru birazcık geniş bir tank olduğu için toprak birazcık az kaldı gibi. Çünkü ekeceğimiz bitkiler yani daha çok ben böyle biraz daha kalın bir toprak seviyorum. Çünkü köklenmesinde ve uzun idamede güzel oluyor. Bu yüzden şimdi bir toprak eklemesi daha yapacağım. Şuraya kadar suyu boşaltacağım. Yani şuralara kadar bir şey boşaltırım muhtemelen. Daha sonrasında da bir toprak ekleyeceğim. Daha kalınlığını görüp ona göre de bir poşet veya yarım poşet daha ekleyebilirim. Yani 9 litreyi birazcık yarısını veya tamamını eklemiş olurum. Hem uzun süreli idamede güzel oluyor tankın devamlılığı açısından. Hem de ben kalın o toprak görüntüsü hoşuma gidiyor. Şimdi suyu boşaltıp tekrardan toprağımızı ekleyelim. Suyu tam boşaltmamaya karar verdim. Çünkü biraz da bakalım toprağa bir dökelim. Oase'yi herhangi bir böyle bir partikül bırakacak mı ya da işte ne bileyim şey yapacak mı, çamurlaşma yapacak mı bir görelim istedim. Şimdi ben bir toprağa dökeyim, bakalım ne olacak, ne bitecek.
Evet, şimdi toprağa döktüm. Bakın böyle bir hafiften bir sis oluştu. Ama herhangi bir su üstünde böyle partikül oluşmadı. Herhangi bir atık yok. Yukarıdan baktığınızda zaten çok, çok berrak gözüküyor. Gayet güzel, hoş görünüyor. Şimdi toprağı bir yayayım. Sonra da bitkilendirmeye geçeceğim. Evet. Sonunda 60'lığında kurulumunu bitirdik. Burada birazcık istemediğim gibi oldu ama yine de hoş görünüyor. Güzel oldu gibi geldi bana da. Gelişim devam ettikçe de bakacağız. Ben bazı bitkileri 90'lığa ekleyemediğimiz için 60'lığa eklemek zorunda kaldım. Bundan dolayı da tam istediğim gibi olmadı gibi ama ilerleyen süreçlerde de bitki değişiklikleri yaparız. Güzel. Tabii gelişim ne aşamada olacak bilmiyoruz ama hoş bir görüntü görünüyor. Hatta şöyle yüzey emici de taktım ki üstteki bitkileri emsin diye. Şimdi onu da çıkartacağım tekrardan. Son olarak böyle bakalım. Yani dediğim gibi işte ben burada iki toprak kullanmak zorunda kaldım. Çünkü akvaryumun genişliği biraz bizde geniş. 45 santim, 60, 45, 33 yüksekliği de. Bundan dolayı da bir toprak kullandığımda yaklaşık şuraya kadar geliyordu işte. Şuradaki siyah gölgeye kadar geliyordu. Bundan dolayı da bitkilerin daha sağlıklı gelişmesi için bir toprak daha kullanmaya karar verdim. İyi ki de kullanmışım, öyle söylüyorum. Tabii şimdi ilk defa kullanıyoruz bu soil'i. Bakalım gelişim nasıl olacak? Bize bir etkisi olacak mı? Ya da ne bileyim hani bir gözlemlediğimiz kötü bir durum olacak mı? Umarım güzel olur. Zannetmiyorum kötü olacağını. Ama yine de tabii bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunları sizlerle de paylaşırım. İyi veya kötü her ne olursa olsun illaki bunları size aktaracağım. Böyle daha güzel oldu. 60, 90 ve 120. Yakında 120'nin de tasarımına başlayacağız. Nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. Doğaçlama yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Bu sene bir önceki seneden daha iyi bir derece almak istiyorum. Malum 2 senedir Kiyaş'ta 108. oluyoruz. İnşallah bu sene daha iyi bir yerlere geliriz. Tasarım birazcık göreceli bir kavram ama yine de olsun. 90'lık ve 60'lık da güzel duruyor. 90'lık dolu dolu bir Dutch oldu. Yani Mustafa bana bitki bırakmadı. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Ama gayet hoş ve güzel oldu.
60'lıkta bu şekilde gayet bence güzel oldu ama tabii bir bitkiler bir gelişsin, bir otursun, daha net bir şey olacaktır. İlla ki göreceğiz bakalım nasıl olduğunu. İlk defa geliyor Türkiye'ye bu soil. Daha önceden de yoktu. Ben şöyle biraz paketi incelediğimde yani şöyle göstereyim size de, direkt Japonya üretimiymiş. pH 6 ile yani 6'dan artı eksi 0.5 diyor. 2-4 milim doğru. Ama işte burada bir Türkçe bir şey yazmıyor. Bütün birçok dil var ama Türkçe yok maalesef. Ama rengi gayet hoş. Hatta şöyle baktığınızda siyah ve kahverengi yan yana. Hoş gördüm ben. Işığı böyle sanki daha çok yansıtıyormuş gibi geldi. Tabii bunu bitkilerin renkleriyle de şey yapabiliriz. Ben hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın diliyorum. Hepinize keyifli hobiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben detaylı detaylı anlatacağım tabii sizlere bunları tekrar tekrar. Hatta şöyle söyleyeyim, ben şu anda buna APT1 giriyorum. Buna da yine APT1 giriyorum. Yaklaşık bir hafta veya 1,5 hafta kadar buna APT1 ile devam edeceğim. Daha sonrasında 3'e geçeceğim. Çünkü bitkilerin köklenmeleri oturduktan sonra da 3 ile devam etmeye başlayacağım. Bunda da yine aynı şekilde bitkilerin köklenmeleri tam olarak oturduğunda yine tekrardan 3'e geçeceğim. Tabii buradaki bitkilerin yoğunluğunu ben biraz daha arttıracağım. Buradaki budamalardan buraya bitki aktarımı yapacağım. O şekilde de bitkilerin buradaki yoğunluğunu arttırıp 3'e devam edeceğim. Bakalım, göreceğiz. Bu arada hani şunu soranlar olabilir. Ya işte hani direkt bitki tankı kurdun, balık ekledin, karides ekledin, bu nasıl oldu diye. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada hali hazırda filtrelerin bakteri kültürleri oturmuştu. Bu akvaryumlar yaklaşık 4-5 aylık bir akvaryumdu. Buradaki bitki kültürleri, yani bakteri kültürleri oturduğu için o akvaryumların filtrelerini hiç bozmadan direkt devamla başladım ben. Zaten bunun altındaki soil'i kaldırmamıştık. Ama bundaki soil'i kaldırdık. Bakteri kültürünü ekledik. Fakat filtre yine aynı şekilde hali hazırda bir filtremiz vardı. Bakteri kültürü oturmuş. 60'lığın kendi filtresiyle devam ettim. Herhangi bir borularını bile temizlemedim bilerek ki herhangi bir şeye sorun olmayın diye. Hatta şimdi buna ek olarak da tekrardan bir filtre kullanacağım.
Şimdi 60'la ek olarak, yani OASE 250'ye ek olarak bir tane daha koyacağım. Eden 511 aldım. Bunun da sebebi şöyle söyleyeyim. Ben çift filtre ile çalışmayı çok seviyorum. Çünkü hem herhangi bir filtreyi temizlerken diğer filtrenin içindeki bakteri kaybolmuyor. Hem de bir akvaryum kuracağım zaman hemen ek olarak o filtreyle devam edip buradan da az bir şekilde takviyeli suyla başlayıp devam edersen bakteri kültürü sorunu yaşamıyorum. Hem de tanklarının içindeki bakteri kültürleri birebir çok yakın oluşuyor. Bundan dolayı da herhangi bir balık aktarımı ya da herhangi bir bitki aktarımı ya da işte bir karides aktarımı yaptığım zaman da bir sıkıntı yaşamıyorum. Yani ölüm oranım olmuyor. Bundan dolayı da hatta buradaki karideslerin tamamını buraya aldım ve herhangi bir ölüm yaşamadım. Şu anda gayet sağlıklı bir şekilde yüzüyorlar, geziyorlar, temizliklerine devam ediyorlar ve hatta şu an bitkilerin içinde, yani şunu göstereyim mesela, buradaki dolu bir dişiyi aldım. Yumurtası olan bir dişiyi alıp buraya ekledim ve halen karnında yumurtalarıyla devam ediyor. Bunun da sebebi bu iki tankın, yani eski tankların filtrelerinin birbirinin kültürleriyle hemen hemen yakın bir ayarda olmasıydı. Buradan direkt çıkarttığım gibi oraya ekledim ama herhangi bir sorun yaşamadım. İşte bu yüzden de çift filtreyi çok seviyorum. Mesela şunu kullanıyordum daha öncesinden. Ben bu askı filtreyi sürekli bir ona bir ona takıyordum ki karmaşayı yaşamayayım diye. Bu sebepten dolayı da şimdi Eden 511'i burada kullanacağım ki ek olarak bana bir filtre olsun ve bakteri kültürü oturmuş bir hali hazırda bir tankımız olsun diye. Onu da ilerleyen bir süreçte bazı planlarım var. Onun için kullanacağım. Bakalım. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hepinize keyifli hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günlerde kalın.